Herkese yepyeni bir Canavar Hareketler bölümünden merhabalar. İşte karşınızda bu hafta bize göndermiş olduğunuz en canavar hareketler.
Evet, yepyeni bir haftadayız canavar hareketlerde ve bakalım bu hafta bizlerde hangi görüntüler var?
İlk görüntümüz Skyrim'den geliyor ama ok adrese gidemiyor. İki ok havada çarpışıyor ve arkadaşımızın oku yere düşüyor.
Oha.
Ağır çekimde tekrar izleyelim istersen.
Yok artık.
Şimdi.
Bu şeyi hatırlattı bana. Çanakkale Savaşı'nda kurşunlar birbirine çarpışırmış ya hep böyle.
Aynen.
Müze, müzede falan hep olur.
Bak şimdi. Adam da geliyor. Menziline giriyor orada. Tam odaklanıyor. Zaten elden çıkarken de hani son atış şeyi olduğu için böyle uzaktan bir gösterecekti. Skyrim'de öyle bir özellik var biliyorsun.
Hı hı.
Son vuruşu gösterir ama burada gidemeden atış yarıda kesiliyor. <laughs> Okların çarpışmasıyla.
Acaba gerçek hayatta tarihte böyle iki ok birbirine çarpışıp da hayatları kurtulmuş olan iki karakter var mıdır?
Belki de kim bilir.
Evet, ne kadar da gerçekçi bir oyun diyerekten bir sonraki görüntüye geçiyoruz arkadaşlar ve bu sefer de bir gol görüntüsü herhalde.
Evet, bir sonraki görüntümüz FIFA'dan geliyor. Ultimate Team'de FIFA on altıda arkadaşımız Samuel Eto'o ile oldukça klas bir gol atmış. Rakip defansın, e, burada hazırlıksız yakalanmasını da fırsat bilerek güzel bir gol atmış. Arkasından bir benzer golümüz yine FIFA'dan. Bu sefer Hakan Çalhanoğlu ile geliyor. Birbirlerine benzer iki gol de o yüzden arka arkaya koyalım dedik. Burada da yapılan ortaya direkt gelişini hiç bekletmeden çok güzel estetik ve biraz da falsolu bir röveşatayla golü yapmış.
Bu daha güzelmiş.
Arkasından Destiny'deyiz. Bir atışla kaç kişi gitti bak. Ya yedi ya sekiz, ben de tam sayamadım ama.
Oyun Bozuk isimli karakter.
Bence oyun gayet <laughs> çalışıyor. Evet, tekrar izleyelim istersen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evet, onların tabii tüm düşman takım C üzerinde toplanınca böyle tek bir atışla birlikte toplu katliama imza atmış oyuncumuz.
Evet. Ortaya da böyle bir görüntü çıkmış. Arkasından Batman Arkham Knight'tayız. Oyunda challenge görevleri var. Bu challenge görevlerinde de daha önce de sizlerle gösterdiğimiz arkadaşımız oldukça başarılı işler yapıyordu. Dündar Tekin, haftanın da üç numarası aynı zamanda. Süre başladıktan sonra hiç olduğu yerden kıpırdamadan etraftaki nesnelerle etkileşime geçerek, işte rakiplere dondurucu şeyler fırlatarak, bıçaklarını fırlatarak veya etraftaki nesneleri hareketlendirerek veya durdurarak olduğu yerden herkesi etkisiz hale getiriyor.
Avizeleri vesaire.
Herkesi öldürüyor ve bu challenge'da da listelerde de birinci sıraya yerleşiyor.
Kendisi bunun için oldukça uğraşmış diye tahmin ediyoruz.
Evet, tebrik ederiz gerçekten de.
Evet.
Güzel bir bölüm tasarımda gerçekleştirmiş diyebiliriz burada oyun yapımcıları için.
Ve kendisi yirmi bir saniyede bölümü bitirerek aynı zamanda haftanın da üçüncüsü oldu. Tebrik edelim. Buradan iki numaraya geçelim. iki numaradaki arkadaşımız namı değer Deagle ile iki farklı haritada yeteneklerini konuşturacak. İlkinde buradayız. Burada zaten demin bir atışını yaptı. Bir rakibini aldı. Arkasından devam ediyor. Orada bak birisini gördü, indirdi. İkinciyi de gördü, indirdi. Bu sadece burayla sınırlı değil diyor. Ben bunu Dust'ta da yaparım diyor. Yine elinde Deagle'ı, üstünde de dijital numaraları var. Burada arkadaşını öldürdüler. Pat, onu aldı.
İkinci kurşunu da zaten boşa sıktı.
Aynen, boşa sıktı. Şimdi etrafında bir kolaçan ediyor. Gördü, onu da kafadan aldı.
Oy, güzel atıştı.
Derken burada onu da aldı ama diğer adama yakalandı ve öldü. Bu şekilde haftanın ikincisi oldu. Haftanın bir numarasında da Turbo Viper Ice Battlefield'dan katılıyor kendisi.
Ha, uzun zaman olmuştu haftada ilk üçe çıkmayalı.
Evet. Atladı. Rakibini aldı. Tekrar bindi ve az önce yarım kalan intikam savaşına devam etti. Onu da başarılı bir şekilde aldı. İstersen tekrar izleyelim. Burada bir it dalaşına girmişler.
Evet, şimdi helikopterle beraber kapışıyorlar. Düşman helikopterini bayağı bir zedeliyor. Düşman helikopteri binanın arkasına girerken o sırada fraglerini kontrol ediyor. Baktı binanın tepesinde adam var. İniyor. Okuyla bir güzel temizliyor. Sonra <laughs> tekrar helikopterine binip aa, düşmanla kaldığı yerden reklam arasından sonra savaşa devam edelim diyor ve düşmanı da patlatıyor.
Çok kolaymış gibi yapıyor bir de. Evet. Bu şekilde haftanın birincisi oluyor.
Haftanın da birincisi oldu.
Evet, buradan yabancı hareketlere geçelim istersen. İlk görüntümüz G T A beşten arkadaşımız orada tekneden sekerek çok ilginç bir şekilde <laughs> böyle bir atlayış gerçekleştirmiş. Kendisi bile inanmıyordu herhalde. Arkasından da Fallout dörde geldik.
Evet, bol bol Fallout gö-, dört görüntüleri gelecektir bize.
Evet, Rex getir oğlum diyorsun ve bu koca silahı tutup sana <laughs> getiriyor.
Getirme Rex, sen onu al kullan. Benle beraber kapış istersen, savaşlara katılalım seninle de diyebilmemiz lazımdı o zaman.
Evet, Fallout'tan bayağı böyle bug videoları da göreceğiz diye tahmin ediyorum. Buradan bir sonraki görüntümüze geçelim. Evet, Franklin fotoğraf çekecek derken <laughs> fotoğrafı çekmesine izin vermediler.
<laughs>
Tam flash kapandı orada, dayağı yedi, öldü.
Bu şey miydi? Kardeşi miydi? Ablası mıydı?
Yok, sokaktaki herhangi birisi zannediyorum. İsterseniz şöyle bir tekrar izleyelim.
Eğer hani yemek piştiyse de yemeğe çağırıyorsa falan, böyle kızdırdıysa falan,
Değil mi? Ama çok güzel, tam bak. Ne olacağı belli yani. Hop. <laughs> Kamera kapandığında ölümcül darbe indi.
tam yumruğu çakarken kafasına değerken çekseydi güzel bir, e, sanatsal bir görüntü olacaktı.
Evet. Franklin'e buradan geçmiş olsun diyoruz. Köpeğimiz yine bir şeyleri yakalama peşine <laughs> giderken.
<laughs> Neyi yakaladı o ya? O ne?
Valla timsah gibi bir şey böyle. Ben de tam çözemedim. Yavaşlatarak da izlemeye çalıştım ama yerden bir şey yakalıyor. Böyle timsah gibi, kertenkele gibi.
O da kesin bug'lı bir şeydir.
Aynen.
Böyle objelerle havaya uçuşan karakterler gördük.
Sonrasında da hiçbir şey olmamış gibi
Yok, sakatlanmış galiba, yazık.
Aa aynen. <laughs> İlginç bir görüntü çıkmış ortaya. Ve bu görüntü de son görüntümüz de aynı zamanda.
Grup. İyi ki bırakmış. Bırakmasa uzaya doğru gidecekler beraber. En azından kurtarmış kendini diyerek. Bu hafta da bu kadardı arkadaşlar. Bizlere en iyi görüntülerinizi, en garip, en komik, ilginç görüntülerinizi atmaya devam edebilirsiniz. Herhangi bir oyundan olabilir. İsterse text tabanlı bir oyun olsun. Ve yeni görüntülerinizi bekliyoruz diye arkadaşlar. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar.
Evet, gönderdiğiniz canavar hareketleri gördünüz. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız bilgisayarlarınızın başına geçin ve videolarınızı gönder et bölüm sonu canavarı nokta com adresine gönderin. Her zaman olduğu gibi açıklamaları aşağıda bulabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.